Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umutcan Şahbaz, bildiğiniz gibi. Bugün yepyeni bir video ile sizlerleyim. Bugün Traffic Rider oynuyoruz. Yepyeni bir video. Arkadaşlar artık böyle P U B G'dir, hele hele Brawl Stars'tır filan öyle şeyler yapmayacağım. Böyle dışarıda fiziksel aktivite videoları, başka başka oyunlar. Yani hep telefonun başında bir şeyler yapmayacağım. Hesabımı bilgisayara bağlayıp bilgisayardan da güzel şeyler yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Kendime alabilirsem para biriktiriyorum, GoPro alacağım. Onunla daha net çekimler falan, çok güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar videoya geçmeden daha çok bu tarz videolar için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız sizin için daha iyi olur. Yeni gelen videolarımdan haberdar olursunuz. O zaman hemen videoya geçelim. Arkadaşlar şöyle bir motorumuz var. Abi malzeme bu. Yani ne diyor? iki altı, iki altı, iki altı, iki altı. Burada ne diyor? yirmi dört. Almam. on yedi. Almam. Neyse arkadaşlar şöyle ileri. İleri. Şimdi arkadaşlar ben susacağım, sesini açacağım. Motoru iyi izleyin. Makaslarımı da. Hadi be. Ama güzel gitmedim mi arkadaşlar? Lan ben yandan vurunca ölmüyordum. Ben yandan vurunca ölmüyordum abi ya. Ne bileyim ben.
Geçemedim. Geçemedim. Abi. Tır üstüme geldi. Tam da macera başlasın diyor. Derken çarptık. Neyse arkadaşlar, videonun Abi şaka mıydı bu? Şakaydı değil mi? Allah'ım. <laughs> Neyse. Arkadaşlar daha çok böyle videolar için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. İyi günler hepinize.